Selamünaleyküm. Bugünkü çalışmamız Nas suresi olacak inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul. Bu ilk kelimede dikkat etmemiz gereken hususlar kafı kef gibi okumamak. Yani kul değil ve lama da hareke vermemek. Kul, kul, kul e'udhu, e'udhu. Aynı e'udhu besmelenin e'udhu kelimesindeki gibi. E'u bu kelimenin telaffuzu aynıdır. E'u ikinci harfimiz burada, kelimenin ikinci harfi ayın. Ona dikkat ediyoruz. Boğaz harfi. E'udhu, e'u gibi kalın bir hemze şeklinde okumuyoruz. E'udhu. Üçüncü harfimiz de peltek bir harf. E'udhu, kul e'udhu bi rabbin, bi rabbin. Şeddeli nunlarda biraz bekliyoruz harfin üzerinde. Bi rabbin nas ve uzatarak duruyoruz. Bunu bi rabbin nas nunu kalın bir şekilde okumak da yanlış olur. Bi rabbin nas. Kul e'udhu bi rabbin nas. İkinci ayetimize devam ediyoruz. Meliki. Bu kelimede Fatiha'daki Maliki ile karıştırma durumları olabiliyor. Fatiha'daki mim uzuyor ancak buradaki uzatılmadan okunuyor. Meliki. Melikin nas. Yine şeddeli bir nun ve ince okunacak bir nun. Melikin nas. Melikin nas. Üçüncü ayette ilahi, ilahi gibi lamı kalın okumak da yanlış olur. İlahi, ilahin nas. Yine şeddeli nunu tutuyoruz ve şeddeli nunu ince okuyoruz. İlahin nas. Min, min ihfa dediğimiz tecvid kaidesini uyguluyoruz burada. Min şerril, şerril şeddeli ra'yı harekesinin esre olmasından dolayı direkt ince okuyoruz. Şerri gibi kalından inceye döndürmek hata olur. Şerril, min şerril ve burada şeddeli la, e, sakin lama, cezimli lama dikkat. Şerril, yani neden dikkat dedik? E, cezimli lamı hareke vermemeye dikkat ediyoruz. Dilimizi üst damaktan kaldırmadan vav harfine geçiş yapıyoruz. Şerril vesvasil, vesvasil. Burada ikinci vav harfimizi uzatarak okuyoruz. Vesvasil Vesvasil, yine karşımıza cezimli bir lam. Burada da dilimizi üst damaktan kaldırmadan kendinden sonraki harfe geçiyoruz. Vesvasil ha. Boğaz harfi olan ve hırıltılı diye tabir edilen bu harfin telaffuzuna dikkat. Ha, hannas gibi normal bir H şeklinde okumak yanlış olur. Hannas, hannas. Yine şeddeli nunu tutarak okuyoruz ve ince bir şekilde hannas, hannas değil, hannas. Min şerril vesvasil hannas. Devam ediyoruz beşinci ayetimizde. Ellezî, buradaki harfimiz peltek, dikkat ettiğiniz üzere ve uzatarak okuyoruz. Ellezî yüvesvisu. Bu kelimeye dikkat. Çünkü bu kelimede hata çok karşımıza çıkabilmekte. Yüvesvisu gibi vav uzatarak okuyuşlarla karşılaşabilmekteyiz. Bu kelimede uzatan hiçbir harf yok. Yüvesvisu, yüvesvisu, ellezî yüvesvisu, fi, buradaki fi'nin uzatarak okunmasına dikkat ediyoruz. Fi sudu gibi direkt uzatılmadan okuyuşlar çok karşı, çok karşımıza çıkmakta. Burada fi'nin uzatılmasına, bir elif miktarı uzatılmasına dikkat ediyoruz. Fi, sudu, gördüğümüz üzere ilk harfimiz sad, kalın bir harf. İkinci harfimiz ince bir del harfi. Sudu, su, kalından inceye doğru bir okuyuş var. Sudu yanlış olur. Südü yanlış olur. Sudu, sudu ve sadı çekmeden okuyoruz. Sudu gibi değil. Sudu, burada del harfi çekilecek. Fi sudurin nas. Fi sudurin nas. Yine şeddeli bir nun ve ince okunacak bir harf. Ellezî yuvesvisu fî sudurin nas. Son ayetimize devam ediyoruz. Minel, yine cezimli bir lam, hareke vermemeye, yani minele, minele, bu, bu sese dikkat ediyoruz. Bu sesi vermemeye dikkat ediyoruz. Minel, dilimiz üst damağa yapıştı. Kaldırmadan hemen sonraki harfin mahrecine geçiş yapıyoruz. Minel cinneti, cinneti. Burada cinneti gibi okuyuşlar karşımıza çıkabilmekte bazen. Burada hiçbir harfi uzatmıyoruz. Minel cinneti ve şeddeli nunu tutarak okuyoruz. Ven nas, ven nas. Gördüğümüz gibi yine şeddeli nunu tutarak okuttuk. İnce ve uzatarak okuduk. Minel cinneti ven Felak suresindeki bütün şeddeli nunlarda ayet sonlarının hepsinde şeddeli nun karşımıza çıkmakta. Bunları tutarak ve biraz ve uzatarak okuyoruz. Minel cinneti ven nas. Baştan sona Nas suresini bir okuyacak olursak. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Sadakallahul azim. Nas suresi Kur'an-ı Kerim'in son suresi olup Mekke'de nazil olmuş altı ayetten oluşmaktadır. İsmini beşinci ayetin sonunda geçen Nas yani insan anlamına gelen kelimeden almaktadır. Felak suresinde bütün mahlukatın kötülüğünden Allah'a sığınılması emredilirken Nas suresinde sinsice insanları kötülüğe sevk eden cin ve insanların şerrinden Allah'a sığınılması emredilmektedir. Felak ve Nas suresine ikisine birden iki koruyucu anlamında muavvizeteyn olarak isim verilmektedir. İlk üç ayette Allahu Teala bu surede Rab, İlah ve Melik sıfatlarına vurgu yapmaktadır. Dördüncü ayette ise vesveseden bahseder. Nedir peki vesvese? İnsanın zihninde irade dışı beliren ve insanı kötü, boş ve faydasız düşüncelere ve davranışlara sürükleyen kuruntulardır. Vesvesenin kaynağı şeytan olabildiği gibi nefsani arzular ve şeytan kılığındaki diğer insanlar da olabilmektedir. Vesveseyi veren yani hannas gizli düşman demektir. Son ayette ise düşmanın sadece cinlerden ibaret olmadığı, müminin bazen şeytanın yolundan giden insanların da tuzağına düşebileceği belirtilmektedir. Peki Nas suresi bize ne söyler? İnsanın nereden geldiğini bilmediği değişik arzu, duygu ve düşünceler karşısında uyanık olması, bunları akıl, vicdan ve din süzgecinden geçirmesi gerektiğini bize öğretir Nas suresi. İkinci olarak şüphe ve vesveselerle karar almamayı, başkaları ile ilişkilerde şüphe ve vesvesenin en belirleyici unsur olmaması gerektiğini bize söyler Nas suresi.
Üçüncü olarak şeytanın vesvesesinden Allah'a sığınmamız gerektiğini bize öğretir Nas suresi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Nas ve Felak surelerinin şifa verici yönlerine ve koruyucu özelliklerine vurgu yapmıştır ve bunu kendi hayatına tatbik etmiştir. Hastalıklarında, hastalığında yahut da gece yatarken avuçlarına üç defa olmak üzere İhlas, Felak ve Nas surelerini okuyup üflediği ve bunu bütün vücuduna sürdüğüyle alakalı sahih hadis kaynaklarında rivayetler bulunmaktadır. Allah-u Teala bize Peygamber Efendimizin sünnetini hayatına tatbik edenlerden eylesin. Kısaca anlamı üzerine durduğumuzda Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, sığınırım insanların Rabbine, insanların hükümdarına, insanların ilahına, pusu kurup gönüllere sinsice kötü düşünceler veren cin ve insan şeytanlarının kötülüğünden. Hayırla kalınız efendim.